Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Polonyalı mimarlık ofisi Paweł Litwinowicz tarafından tasarlanan Perforated House Polonya'da konumlanmış. Sade bir yapıya sahip olan bu ev çağdaş mimariden ilham alınarak tasarlanmış. Basit ve sade renklerin ön plana çıktığı binada iç dekorasyonda kullanılan eşyaların konumlandırılması sayesinde alanlar çok farklı bir şekilde yönetilmiş. Geniş camları sayesinde doğal ışığı rahatça içeri almayı da başarmış. Şık yapısıyla da dikkatleri böyle çekiyor. Vietnamlı mimarlık ofisi Ho Khue Architects tarafından tasarlanan S House, Vietnam'ın Danang şehrine konumlanmış. Asma bahçelerin ortasında konumlanan bu evde duvarlar boyunca yeşil ağaçlar kullanılıyor. Temiz havanın önemini vurgulayan açık cam sistemleriyle evde havanın devamlı sirkülasyonu sağlanıyor. Doğal görünüm ve şık görünüşü ise S House ferah bir atmosferde birleştirmeyi başarıyor. Brezilyalı mimarlık şirketi MACh Arquitetos tarafından tasarlanan Minas House, Ouro Petro'da bulunuyor. Ev, bulunduğu şehrin barok mimarisine tezat olarak modernist bir şekilde tasarlanmış. Bina sakinlerinin mahremiyeti bitki örtüsüyle sağlanıyor. İç dekorasyondaki etnik detaylarla evde samimi bir stil ön planda tutuluyor. Odaların tavanlarındaki açıklıkla gökyüzünün iç mekandan izlenmesi hedeflenen Minas House, keyfine düşkün ev sahipleriyle buluşmayı bekliyor. Taylandlı mimarlık ofisi Yangar Studio tarafından hazırlanan Kantam Noi House, Tayland'ın kuzeyindeki Inburi bölgesine konumlanmış. İnşaat birçok parçadan oluşan anlamlı bir sanat oluşturmadır felsefesiyle tasarlanan bu evde geleneksellik gözetilmiş. Bir barınaktan evrilmiş olan evde tamamıyla ahşap dokular hakimiyetini kurmuş. Minimal dekorasyon malzemesi ve geleneksel dokuları ise çok iyi harmanlamış. Fransalı mimarlık ofisi L'Atelier tarafından hazırlanan Chateau House Rusya'da yer alıyor. Bir kasaba evi olan yapıda sürdürülebilirlik ön planda tutuluyor. Salaş bir stile sahip olan evin güçlü taş duvarları pastoral bir görünümü yakalıyor. Mekansal olarak ferahlığın gözetildiği Chateau House, çevreye duyarlıların da gözdesi olmayı böyle başarıyor. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar. Mimarlıkla kalın, esen kalın.